Merhaba, bugünkü konuğumuz BMW R1200RT. Biz ne yaptık? Öncelikle görüşü geliştirmek amacıyla far içindeki ampulleri değiştirdik. 3 adet H7. Bu şekilde. Motorun sahibi arama kurtarma çalışanı. Bu motosikletle de birçok uygulamaya gidiyor ve onların kullandığı mevcut ışıklar var. Bu ışıkları istiyoruz dedi. Şu şekilde yakarak göstermek istiyorum. Biz bunları nasıl bağladık? Biz bunları marin tuşla bağladık ve kendi modülümüzü kullandık. 9 farklı çakarı var şu anda. Yine 2 ayrı düz yakma, 3 çakar ve düz. 9 farklı şekilde çakarlarını kullanabiliyor. Bu şekilde göstereyim. Bunların bir de yine kırmızı beyaz arkada da var. Nasıl bağladık? İşte çakar yapıldığı zaman kırmızı yandığı zaman arkadaki kırmızı da yanıyor. Beyaz yandığı zaman arkadaki beyaz da birlikte yanıyor. Yine bu öndeki tuştan kumanda ediyoruz. Bu şekilde. Önle birlikte senkron çalışıyor. Tuşları da göstermek istiyorum. Işıklı marin tuş kullandık. Paslanmaz çelik inox. IP67 sertifikalı marindir. Su geçirmezdir ve 1 yıl garantilidir bu tuş. Bu şekilde kırmızı yandığında, yani kırmızı lambalar yandığında kırmızı düğmedeki kırmızı ışık, beyaz ışıklar yandığında düğmedeki mavi ışık devreye giriyor. Bunun dışında iki şey daha yaptık. İlki logo. Logonun altını ışıklandırdık ve biz bunu American Park modülü de dahil ettik, taktık. American Park modülüyle bağlı. Yani şu anda sinyal verdiğimiz zaman logo da sinyal veriyor. Gördüğünüz gibi beraber bu şekilde. Dörtlü yaktığımız zaman beraber logolar da yanıyor. Bu şekilde. Güzel günlerde kullansınlar. İnşallah yaptıkları işte de hayırlı olur herkese. Gerek olmaz. İyi günler diliyorum. Bilen Motosiklet.